Ramazan'da Hz. Muhammed Aleyhisselam gibi yaşamak ister misin? İşte Peygamberimizin Ramazan'da yaptığı sünnetler. 1. Ramazan'da iftarı hurma ile açardı. Bir hadiste şöyle buyruluyor. Sizden biriniz oruç açtığı zaman hurma ile açsın. Çünkü bu berekettir. Hurma bulamazsa su ile açsın. Çünkü bu temizliktir. 2. Peygamber Aleyhisselam iftarını hemen girince yapardı. Hani beklemezdi. Geciktirmeden acele ederdi. Bir hadiste şöyle deniyor. İnsanlar iftarı acele ettikleri sürece hayır üzere devam ederler. 3. Sahura kalkmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sahur mübarek bir yemektir. Sizden biri bir yudum su bile içse onu ihmal etmesin. Çünkü Allah ve melekleri sahur yiyenlere bereket diler. 4. Bol bol sadaka vermek. Nitekim Peygamber Efendimiz'e hangi sadaka daha faziletlidir diye sorulduğunda Ramazan ayında verilen sadakadır cevabını vermiştir. 5. Oruç açılırken dua etmek. 6. Oruçlu kişiye iftar ettirmek. Oruçluya iftar ettiren kimse oruçluğun alacağı kadar sevap alır ve oruçlunun sevabından da bir eksilme olmaz.